Mutalip istediğin bir şey var mı? Toma'yı mı açayım?
Toma güzel olur ya.
Toma mı Destan mı?
Oo. Destan. Toma bir şey yapmayacak, o belli. Baksana abi. Adamla anlaştık ya. Destanı açalım, sabredelim.
O zaman dur, Destan ve hanımını açalım. Bu tarafa geçin. Ama bak baştan uyarıyorum.
Korkma yok.
Korktuğunu belli edersen üzerine gelir. Korktuğunu belli etme Mutalip. Açıyorum. Destan gel oğlum. Aa Celal yanlış yerde duruyorsun. Tam tersi, bu tarafa geç, bu tarafa. Sen adamın güzergahında duruyorsun.
Nerede ne toprak? Cidden mi?
<laughs> O da usul usul oraya geçiyor. <laughs> Destan gel.
Yok ki bana.
Aferin. Ama bak sakın korkmayın. Korktuğunuzu belli etmeyin. Destan.
Çağırabilir miyim?
Çünkü Destan asosyal. Yani ben bile nadir seviyorum.
Çağırabilir.
Kafese girip sıkıştırınca sevebiliyorum. Onun dışında ben bile sevemiyorum.
Asosyal o zaman hiç yaklaşmaz bize.
Asosyal o yavruyken kaza geçirdi.
Ha, ondan dolayı ben.
Yavruyken çok kaza geçirdi. O yüzden şey biraz sıkıntılı. Destan. Aferin oğlum, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aferin.
Güzel abi ya.
Destan nasıl?
Çok. Buna film teklifi falan gelirse hiç düşünme abi.
Destan işte daha şey bitmedi. Sen söyle. Eğitim daha devam ediyor çünkü ya hem kurt hem çekiniyor. Normalde de çekiniyor. Yani ne kadar eğitimli olsa da çekiniyor. Bu adam 3 defa kaza geçirdi. Ya şu an ondan dolayı böyle.
Şu an önceki videolardan hatırlıyorum.
Cinnok olmuş.
Liderleri o alfası herhalde.
Yo. Kurtlar içinde raş. Genel olarak Toma. Destan gel oğlum gel. Destan. Ah.
Çünkü gördüm.
Siz varken gelmez.
Raş'ı birkaç kere hırpaladı ya.
Aynen. Hadi gel gidelim oğlum. Destan gel. Koş. Destan gel. Bakalım et kalmış mı? Destan gel. Etimiz bitmiş ya. Hiç unuttum bak. Etimiz bitmiş. Bugün yarın geliyor 300 kilo et. Şansınıza şey olsaydı şimdi size besleme yaptırırdım. Etimiz bitti. 300 kilo et gelecek.
Arkadan sinsi sinsi bakıyor ya.
Korktuğunuzu bak. Yaklaştığı zaman korktuğunuzu belli etmeyin. Asla normal. Sakin. Karşında Harun varmış gibi.
Yo, arkamızı döndük buraya geliyorsa hemen saldıracak, atağa geçiyor.
Yok yok. Arkanı döndüğün zaman şeye. Sen şimdi eşini hanımının kafesine doğru geliyorsun ya. O yüzden Destan içeri. İçeri hadi. İçeri gir. Destan içeri. Gelin şöyle yukarı çıkak, bunu içeri sokalım.
Oğlum abi.
Şimdi ata yeni eğer seti aldık, onu bir deneyelim. Ha şöyle geçin. Şimdi burada durduğunuz için gelmez. Destan içeri oğlum.
Aslanım benim ya.
Ha şeyin üzerinde oturun Mutalip. Şu solda. Destanın büyüklüğü nasıl? İri değil mi?
Abi buz mu büyük destan mı onu soracaktım.
Kalın. Şu an hemen hemen buzla Destan aynı. Buz Destan'a yetişmiş.
Çünkü boyut olarak buz biraz daha kalıplı.
Destan şimdi kaza geçirdiği için Destan içeri oğlum hadi. İçeri koş. İçeri gir. İçeri. İçeri. Aferin oğlum. Bravo. Aferin. Şimdi arkadaşlar şuronu aldık, güzelce bir temizleyeceğiz. Çünkü baya kötü olmuş. Eğeri kirletmesin. Baksana. Kilosunu da almış. Baba çok kötü olmuş bu ya.
Harbiden leş gibi dur. Dur oğlum. Görüntü nasıl Mutalip? İyi mi?
Işık çok güzel abi, güzel. Şeyi soracaktım Cuma abi, bunların yıkaması nasıl oluyor?
Güzel güneşli günlerde hortumla yıkıyoruz.
Araba yıkar gibi.
Aynen.
Çünkü birkaç <laughs> videodan öyle gördüm.
Araba yıkar gibi aynen.
Araba fırçasını bile gördüm.
Süngeri var, fırçası var. Dur oğlum.
Ama çok güzel abi ya.
Aslında Celal sen şöyle tutabilir misin?
<laughs> Ya korkma, korkunun üstüne git. Montu çıkar ama.
Yok, ısırırsa bari kalın olur. Çıkarma.
<laughs>
Hele bak bak.
<laughs> Yok gel gel tak. <laughs>
Cuma abi ben de buzda öyle dedim. Dedim şimdi içeri ısırırsa bundan geçer.
Dayıcım.
Bunları kesiyor mu abi?
Şeyini mi? Yok.
Ya bu konuştuğumuz yerleri kesiyor musun?
He tabii. Ya güzel yerlere ekliyorum. Oo çok güzel oldu ya. Maşallah. Maşallah maşallah. Eğer şeyine geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir eğer setimiz var. Bu <clears throat> eğer setine hiç peluş petmet koymaya gerek yok arkadaşlar. Bu kendinden peluşlu. Sadece buna bir koyun derisi alacağız. Yün alacağız. O da kaymasın diye şunun altına koyacağız.
Rahatsız.
Bir dakika Celal. Şöyle bir alayım. Gel oğlum. Dur. Dur şunu. Sanki eşit gibi değil mi? Celal ha öyle dur dur. Bak alıştı. Artık sen de bir seyitsin.
<laughs> Ama dediğin gibi değilmiş abi ya. Çok yaramaz değilmiş yani. Ben bayağı yaramaz bekliyordum da videodan falan.
İşte o üzerine binince.
Ha, üzerine binince.
Hı. Bana pek şey yapmıyor da. Bu arada yeni eğer setimiz güzelmiş. Artık kıçı tam kavruyor. Önemli olan da o.
Burada sansür giriyor. <laughs>
Yo hiç de girmiyor.
<laughs> Daha yeni dedim ya, doğallıktan yanayız.
<laughs> Orası doğal. Bu şimdi kıçı tam kavruyor arkadaşlar. Oturduğun zaman kıçın şeklini alıyor. Diğeri almıyordu. O beni de açlıyor.
Cidden mi?
Şimdi Toma'yı, Raş'ı ve Buz'u açıyorum. Raş gel oğlum. Çık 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 Raş gel. Raş gel oğlum. Toma'yı çağır hele bir.
Toma.
Toma'yı nasıl buldun Mutalip?
Vallahi beklediğim gibi abi ya. Aslan gibi bekliyordum, güzel.
Güzel mi? Bak yere çök çağır bir. Toma gel.
Toma gel. Kaç.
Al de bir.
Al Toma al.
Buz.
Ben de aramıyor komutlar ya.
Buz da Celal'i kesiyor.
Buz. Buz gel. Kaç.
Al oğlum. Buz gel.
Abi biraz çok saldırıyor ama.
Yok Raş'ta saldırganlık yok. Buz. Koş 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 koş. Ah. Buz.
Dolar mı?
Raş kavga ediyor Destan'la.
Raş nerede? Hiç biz varız, o da ot yiyor. Bezi yiyor.
Destan aferin oğlum.
Cuma bezi yiyor.
Gel Destan gel oğlum. Aferin oğluma gel.
Onu da açsan karga çıkar mı?
Abi onlar çıkarmadı mı içeride birbirlerini mi yiyorlar?
Kim?
Destanı açmıyorum. Destan Raş'la kavga ediyor. Bizim siyahla.
Ha, ondan hareketli böyle.
Seri.
Şimdi onu bir sonraki videoda açacağım.
Toma gel Toma. Toma.
Aferin Destan.
Toma.
Ya çünkü Destan sıkıntı arkadaşlar. Buz gel.
Aslanım ya.
Aferin Toma.
Allah hayvan nasıl büyütürsen öyle gidiyor.
Bak bak Red Bull içecek. Raş! Buraya gel. Raş! Koş!
Gel Toma. Toma seni çağırıyor. Gel.
Tatlı çocuk.
Toma. Kim o?
Seni geri sürüyor ha.
Aa, Red Bull aldı manyak.
Lan gel oğlum.
Aferin oğlum. Buz gel.
Gel gel.
Aferin.
Toma gel Toma.
Buz Red Bull aldı gidiyor.
Şimdi koşmaya başlarsak ne olur?
Koşun bir. Görmüş oluruz.
Yok hayır.
Yok bir şey olmaz olmaz. Koş koş.
Bir daha koşmuyor abi. Koşmuyor.
Aferin Toma.
Raş'a bak biz çıkıyoruz o geliyor.
Raş yabancı erkek sevmiyor. O yüzden lan ormandaki siyah kurt gibi duruyor ya şu. Bir köpeği yutup giden şey vardı ya.
Yok.
Bak Raş arkanızı çeviriyor. Raş gel oğlum. Al.
Seres çıkmıyor mu abi?
O ayağı buz ona şey vermiyor. Rahat, rahat vermediği için.
Bak döndü baktı geri döndü.
Raş gel. Raş gel içeri.
Toma içeri buz. İçeri. Yok abi bende yaramıyor.
Toma gel. Yürü sen orada dur Raş. Maksat o tarafa gitmesin. Aç şu tarafa geç Mutalip.
Hayır diyor. Koşuyor.
Raş çok hızlı ya. Mermi mermi. Mutalip bu tarafa doğru sür. Toma gel. İçeri. Buz gel. İçeri. Hadi. Raş gel oğlum. Koş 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 koş. Gel oğlum Raş gel. Toma gel. İçeri. Buz gel. İçeri oğlum. Aferin. Aferin. Aferin oğluma. Şimdi Raş daha hala şey sevmiyor. Gel oğlum gel. Raş. Raş. Gel oğlum. Aferin oğlum. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Buz. Mutalip seveceksen gel içeri gel.
Yok abi Raş pislik yapacak.
Yok yok vallahi yapmaz. İnan ki yapmaz. Ama dur ilk önce Raş'ı tutmam lazım. Bak Mutalip gir gir korkma korkma. Gir kapıyı ört.
Korkma değil pis pis geliyor.
Bak şimdi en salak köpek bile korkarsan şey yapar. Sen söyle. Isırır.
Bak buzdan değil Reyna'dan şu Toma'dan bile korkmuş pezevenk.
Biliyorum biliyorum. Gir hele ben buradayım gir.
İyi girdik artık.
Gir bir ha. Şimdi gir. Kapıyı örttüm. Sıkıntı ne?
Tamam gel. Aslanım benim. Koru koru.
Ha.
Raş gel. Gel lan gel. Ölümden korkan senin gibi olsun.
Yere çök, yere çök çağır. Yere çök, korkma korkma. Toma bir şey yapmaz.
Yo Toma'yı seviyorum ya. Üstüme atlar diye şey yapıyorum.
Yok yok.
Adamların... Buz.
Atlama yok Toma'da.
Hayır. Toma.
Yok yok, buzla bir şey yapmaz. Bak normal sakin davran ya. Harun, karşında Harun var.
La oğlum her yerime salya yap.
Şimdi yere çök, yere çök. Yere uzan, kendini <laughs> teslim et.
<laughs> Sen ne olsun istiyorsun Cuma abi?
<laughs> Yok yok. Uzan bir şey, ben de uzanıyorum. Yere çök bir.
Uzan diyor, sen ne olsun istiyorsun?
Yok yok, yere çök.
Vallahi abi.
Otur da değil, uzan.
<laughs>
Talip ceset al.
Raş gel, Raş gel.
Yere uzan, boğazını aç. <laughs>
Arkanda. <laughs>
Gel oğlum. Şimdi tuttum. Mutalip yavaşça gel. Bekle oğlum.
Abi ine yaklaşmam. O Nedim abi de tuttu ama ben de tutmaz.
Gel gel.
<laughs>
İnan ki gel. Gel. Tuttum ben.
Dur Roma çek. Roma diyorum. Toma çekil. La bir çekil çekil.
Raş bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Dur. Gel. Gel abi.
Çöke çöke gel Mutalip. Dizini kır ha, öyle gel.
La oğlum bir git hele ya.
Çök yere. Yere çök. Şimdi kafanı arkaya at. Böyle. <laughs> Öyle gel. Çök. Çök bir, inan ki öyle.
Bu pislik yapar abi.
Yok yok, vallahi yapmaz bak. Yapsa.
Bak bundan değil şu pezi.
La, yapsa ben zaten şey yapmam.
Buz gel.
İzin vermem ona.
Buz gel. Gel Raş gel.
Heh, gel bir. Sen çöke çöke gel. O şekil gel. Kafanı arkaya at. Kafanı arkaya at. Heh.
Sen gel. Ben geldim sen gel. Bir adım da sen gel.
Raş bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Gel. Raş. Manyak her yerini yaladı.
Dur. Şimdi kameraya gösteremeyeceğim. Dur sizi bir sosyalleştireyim bir saniye. Arkadaşlar şu an Raş'ı tuttuk, sevdiriyoruz. Sev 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 sev. Çene altından sev. Aferin. Heh, konuşarak sev.
Raş gel. Buz gel.
Raş'la konuş. Raş'la ha.
Raş gel. Not.
Ensemi ısırdı şerefsiz, dur.
Isırdı mı? Toma. Hadi oğlum burada sen devreye giriyorsun. Yap.
Şimdi gel buzu da sev. Gel. Korkma korkma, tuttum.
Buz.
Elini koklat, elini koklat.
Ses geldi.
Ama bak böyle işte yaklaştınız mı ısırır.
Bu arkadan geliyor bu şerefsiz de.
Hele bak.
<laughs>
Tostumu çıkarmış şerefsiz. Hem Mutalip şunu takmayın.
Toma sen bir öne git hele şunları tut.
Heh. Buz.
Salyası bile gelmiş. Cuma abi nasıl ısırmış?
Pezevenk.
La Toma ağzıma tükürdün. Salyayla her yerimi mahvetti.
Tamam, kaynaşmayı seviyor. Celal sen de gel, sıra sende.
Ben burada iyiyim.
Gel gel. İçeri daha iyi.
Ben dışarıyı kolluyorum.
Tamam <laughs> Cuma bunlarda hiç yok. Bunda çok var.
Şimdi Mutalip buzu da sevelim.
Ortası yok.
Bak. Dur.
Abi. Ben şu an Raş'tan da değil. Onlardan da değil. Şu
Cuma abi bir iddia koyalım mı?
Nasıl?
Mutalip oraya girerse çeyrek.
İnne mi? Hayır.
Ağır hakarettir.
İne girilmez.
Ağır hakaret.
İne girilmez.
Şaka yaptım, gir gir. Yaklaş bir.
Toma.
Toma'yı yanına al.
<laughs>
<laughs> Oğlum sen niye öyle bakıyorsun?
Toma. Mazlum ya bu mazlum. Gel Toma gel.
Abi Kangal garibandır.
Bana bak. Bak bana bak. Bana bak. Bana bak.
Ahlaklıdır.
Ahlaklı. <laughs> Şive kayı.
Heh, yere çök, yere çök, yere çök.
Sen niye korkuyorsun?
Cidden ha Celal.
Gel.
Ahlaklı desene bir.
Ahlaklı.
Sen de.
Ahlaklı.
Ahlak.
Ahlaklı. Bende olmuyor.
Ahlak. Ahlaklı.
Baklava de bir.
Baklava.
Sen de.
Baklava.
Yok, normal baklava.
Baklava.
Bak mutalipte de kayıyor. Sen söyle bir.
Baklava.
Niye bu arkadaşlar kaymıyor? Çünkü bu şeyden geldi. Nereden?
Ben nerelerden geldim? İrlanda'da 3 sene üst düzey eğitim gördüm.
Yok.
Afrika. <laughs> Türk.
Afrika'ydı, Afrika.
Güney Afrika Cumhuriyeti.
<laughs> Baklava, cidden baklava diyorum, baklava.
<laughs>
Baklava. Harbiden ha. Şimdi tuhaf bir şekilde valla ahlaklı deyince ahlaklı çıkıyor bende. Ahlaklı. Diyemiyorum. Ahlaklı. Ahlak. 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 Celal bir daha söyle.
Ahlak.
Ahlak. Ehlek. Ahlaksız.
Toma sen de. Toma sen de.
Ahlaklı. Mutalip sen söyle.
Ahlaklı.
Ahlaklı. Anasını satayım olmuyor bizde.
<laughs>
Baklava. Baklava. Tüh, Antep şivesine kayıyor içine tükürdüğüm.
Gel. Gel.
Aha buza yaklaşabilirsin Mutalip şimdi. Yere çök, yere çök, kafanı arkaya at.
Sırtıma atlama.
Bak sana duruşu söyleyeyim. Yere çök. Çök bir. Yok yok, Toma'dan korkma korkma.
Çök.
Yere çök şimdi kafanı böyle yana at. Tam aksi yöne, aksi yöne. Ha öyle <laughs> yok yok. Bak bak bu tarafa at kafanı. Ha şimdi <laughs> yaklaş. <laughs> Öyle değil değil bak. Kafanı sağa at. Bak kafanı sağa at. Ha <laughs> yaklaş.
Ben direkt gidip kucağına. <laughs>
İşte öyle olmuyor. Abi mesul Erkan var, usul var. Bak kafanı öyle at, bir dediğimi yap, bak kaçmayacaktır.
Manyak deli danalar gibi dönüyor. <laughs> Buz.
<laughs> Kafanı at, yaklaş. Yani seni görmüyorum ama bana güvenebilirsin demek.
Ben onu da söyleyebilirim aslında. Buz.
Aferin ha. Bak ilk temas çok önemli.
Buz.
Dediğim gibi yapsan olacak.
Toma.
Ha. <laughs>
<laughs> Toma. Toma. Ay tipe bak.
Ha sev arada. Ha çok güzel. Sen vuruyor mu Mutalip? Normal sev sev bak.
Seviyorum, seviyorum.
Ha elini koklat bak, kafadan değil. Koklat. O seni koklasın. Bak sen elini geri çekiyorsun.
<laughs> Ben koklamıyorum ki o kokluyor.
Yok yok buz bak böyle. Buz. Buz. Bak bir köpek şimdi buz yabancı değil mi bak. Ah al oğlum. Al oğlum. Bak böyle. Yaklaştır eline. Ha bırak o seni koklayacak.
Isıracak gibi geliyor bana.
Yok yok ısırmaz.
Ama sosyalleşme çok güzel ya.
Tabii canım bak şimdi eline bak o seni koklasın.
Ne işe yarıyor diye düşünüyordum var ya. Bu işe yarıyormuş. Şimdi tipe bak.
Tabii canım.
Ama cidden harbiden bir hayvan yetiştirmek insan elinde ya.
Tabii canım.
Buz.
Sosyal medyada neleri görüyoruz?
Celal çök bir yere. Elini uzat. Uzatmayan kafesi telin yanına. Aferin de gel. Bak Celal'dan iyi enerji almış.
Gel bak. Gel gel gel.
Ha koklasın. Aferin. Aferin Buz.
Tipe bak. La her yeri tüy
Sosyalleşiyor şimdi değil mi?
Şu an kaynaşıyorsunuz.
yaptın Toma.
İçeri girebilirsin.
Buz, buz, buz.
Buzun torpilisi.
Toma'da sıkıntı yoksa bende de yok.
Toma'yı nasıl sevdin mi?
Çok sevdim abi. Geldiğimden beri seviyorum valla.
Sarıl hele bir. Ha koklat.
La sol.
Bak kafa üstünden sevme. İlk elini koklat sonra çene altından bak.
Çene altı.
Yabancı köpeği asla kafa üstünden sevmeyin.
Toma.
Tedirgin köpek için diyorum.
Toma diyorum.
Oğlum adamın kıçını kokluyorsun. Buz. Ağır hakaret.
<laughs>
Ahlaksız. Cuma
Bak misal ben şimdi kuyruğunu çekiyorum değil mi bunun?
Ahlaksız.
Ah. Buz.
Gel fotoğrafını çektim Toma'yla.
Ah, tuttu.
<laughs> Tam normal bir abi.
Eşşoğlu eşek. Yünümü kapma kapma. Şerefsiz.
Cuma ben de tutayım mı Toma'nın içinde?
Ah. Al al al. Dur dur. Ahlaksız buz.
Siz şive kayıyor.
Şive kayıyor valla.
Nasıl güzel ya. Raş. Raş gel oğlum. La her yerim tüy yaptı bu.
Hayır bak buz. Postumu ısıracak. Tavşan zannediyor onu. Dur.
Ahlaklı.
Ah. Heh. Bunu girişe atacağım. Ah. Bak şimdi ısıracak beni. Şu an fazla şansımızı zorluyor. Çünkü yılışık sevmez kurtlar. Buz. Boyu nasıl? Güzel duruyor mu Mutalip?
Şu an güzel abi de biraz küçük duruyor. Oturduğundan dolayı.
İyiyim böyle.
Şu an.
Sosyalleşin Mutalip.
Gel.
Sevdirdin mi? Elini. Kokladı mı?
Topladı.
Ha iyi. İyi gelişme. Toma.
Tam toplumsal olaylarla mücadele aracı gibi. Toma. Adının hakkını veriyor ya.
Bak kapıya da oturmuş inek, ben şimdi nasıl çıkacağım?
<laughs>
Buz. Şerefsiz.
Reyhan da çıkarak mı Cuma abi?